Yatağımı topladım, dişimi fırçaladım.
Bağdaş pozisyonda oturmak dizlerinizi acıtıyorsa sabah meditasyonumu benimle birlikte paylaştığın için teşekkür ederim.
Evet, günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Aybüke. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün beraber farklı bir şey deneyeceğiz. Hepimizin böyle internette gördüğü o mükemmel rutini olan kızların rutini vardır ya, izlerken bile yorulduğumuz o rutini deneyeceğiz bugün. Umarım izlerken çok yorulmazsınız. Çünkü ben dün akşam yazarken bile yoruldum. Ben ya bunları yapabileceğimi hala düşünmüyorum bu arada. Bir yerden sonra yeter artık deyip bırakacağım ama bakalım nereye kadar dayanabileceğim. Bugün o rutini deneyeceğiz. Dün akşam hazırladığım rutini şu an buraya koyuyorum. İstediğim o sinir bozuculuğu yakaladım düşünüyorum. İşte 6'da uyandım, yatağımı topladım, dişimi fırçaladım, meditasyonumu yaptım ve şimdi buradayım. Şu anda 6'yı 45 geçiyor büyük ihtimalle. 7'yi çeyrek geçe yürüyüşe çıkacağım ve yani yarım saatim var. Bu yarım saat içinde de ne yaparım bilmiyorum. Yani birazcık telefona bakınırım sanırım. Çünkü aslında kitap mı okusam diye düşünmüştüm dün akşam ama kitap okusam çok uykum gelir şu an. Şu an o moddayım yani. Çünkü 5 saat uyudum. Çünkü enayiyim yani. Geride kalmak hiçbir şey yok bunun. Çanta aldım. Çantamda ne var? Su. Anahtar. Nereye gideceğim hakkında en ufak fikrim yok. Günaydın. Evet, şimdi saat 9.30 ve ben şimdi kahvaltı hazırlayacağım.
Şu an bir çeyrek geçiyor ve ben normalde ders çalışmaya 12'de başlayacaktım ama boş boş oturuyorum ve bayağı bir ödevim de var aslında. Bu yüzden dedim ki başlayayım şimdi. Yani 45 dakika erken başlayayım, bir şey olmaz. Şunu göstereyim ben. Şu anlık ödevim bunlar. Bazılarını yaptım. Birkaç tanesini. Bir şu Think Türkiye'yi kullanıyoruz ve yani şöyle söyleyeyim. Buradan 6 sayfa ödevim vardı. Ben bunun 2 sayfasını yaptım. Bir de yani bu iki sayfanın da yarısını yaptım. İşte nereden baksanız 3,5 sayfam var. Öncelikle bunu yapayım. Evet, saat 3'te online kursum var. Matematik online kursum. 3'e kadar yaklaşık 3,5 saati var. Bir 2,5 saat falan çalışsam güzel olur aslında. Bayağı bir şey yapmış olurum.
O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi.
Evet, ben şimdi İngilizce ödevimi bitirdim. Yani birkaç boş yer var. Oralarda dinleme falan, o tarz yerler. Genel olarak bitti. Şimdi ufak bir, yani ufak değil bir öğle yemeği yiyeceğim. Yani bir öğün yapacağım. Sonrasında ne çalışırım bilmiyorum. Bakalım. Evet, ben Almanca ödevimi de yaptım. Böyle bu etkinliklerin hepsi ödevdi. Şimdi edebiyata başlayacaktım ama saat 3 oldu ve dersim başlayacak. Bu yüzden şimdi ona gireceğim. Evet, ufak bir önlem. Yani bilmiyorum, çok geriliyorum sanki kamera açılacakmış gibi.
A'dan B'ye B'den de C'ye A'dan C'ye kaçmak kolay gidebilir demiş hocam.
Evet, devam. Şu ana kadar anlaşılmayan var mı? Tekrar Ama hissettik mi?
Çok parlıyorum ya. Daha iyi gibi sanırım. Neyse. Ben normalde dün akşam 5'te kitap okurum, 6.30'da yemek yerim, işte 7'de de dizi izlemeye başlarım gibi planlamıştım ama öyle olmadı. Online dersim planladığım gibi 5'te bitti. Ama bittiğinde hem çok uykum vardı hem yorulmuştum. Ben kitap okumadım. Sonra akşam yemeği, yani daha doğrusu bugün annemin doğum günüydü. O yüzden işte komşularımız falan geldi. Öyle bir akşam yemeği yemiş oldum. Şimdi de saat 7 oldu. Ve ben şimdi çalışacağım. Yani işte kitap okumanın işte planım sarktı falan demek istemiyorum. Çünkü kitap okusam kesin uyuyakalırdım. Çünkü bayağı uykum vardı. 5 saat uyumuştum zaten. Bu yüzden kitap okuyamadım yani. Bunun bir başka açıklaması yok. Ve ders programımız belli oldu. Yarın da coğrafya var ve ben coğrafya ödevini yapmamıştım. Şimdi coğrafya ödevini yapacağım. Coğrafya ödevimiz ne peki? Geçmiş gelecek derslerle alakalı, yani daha doğrusu geçmişte işlediğimiz derslerdeki notumu tamamlayıp da yarınki ders hazırlık olarak yarınki dersin notunu almam gerekiyor. Onun dışında da Ege'nin dizisi haritasını çizmemizi istemişti hocamız. Onu yapacağım. Onun dışında Epironeji orojenez mi? Onları işlemiştik ve onlar bende, yani tekrar etmediğim için böyle birazcık hatırlamıyorum. Onları bir tekrar etmem gerekiyor. Genel olarak aslında jeolojik zamanlar notum var fakat buradaki yazımı hiç sevmedim. O yüzden bunu bir daha çıkaracağım. Yani daha doğrusu kitaptaki tabloya geçireceğim. Bunun dışında bir de konu anlatımı izlesem daha iyi olur gibi yani çünkü okuyarak tam olarak anlamıyorum. Ama şimdi öncelikle jeolojik zamanlar notunu düzenleyeceğim. Bu arada bir gün sonunu toparlayalım. Şimdiye kadar ne yaptım? Sabah 6'da kalktım. Yatağımı topladım, dişimi fırçaladım. Meditasyon yaptım. Sonra yürüyüşe gittim. Sonra kahvaltı yaptım. <laughs> Yani. Kahvaltı yaptıktan sonra Almanca ve İngilizce ödevlerimi yaptım. Ondan sonra matematik online dersime girdim. Oradan çıktım. Birazcık böyle telefonda takıldım maalesef ki. Sonrasında akşam yemeği yedim ve şimdi buradayım. Yine ders çalışacağım. Fakat coğrafya ödevini hemen bitirip de sonrasında şey yapmak istiyorum. Dizi izlemek istiyorum. Çünkü günüm sadece derse geçmiş gibi hissettim. Aslında kitap da okuyabilirdim ama dizi izlesem sanki daha güzel olabilir gibi. Çek git dünyamdan, anlıyorsun beni. Evet, şu an saat 10 ve ben coğrafyadan neredeyse bitirdim. Yani çok az bir kısım kaldı aslında ama orayı da yazacak halim yok. Gerçekten çok yoruldum çünkü nereleri yazdım. Önce buraya yazdım bu şekilde. Burası boş çünkü buraya bunun Türkiye halini yazacağım. Onu henüz bulamadım. Bir ara bulunca yazacağım diye boş bıraktım. Sonra böyle buralara yazdım. Bunların çıktısı falan aldım hep.
Yani bu kadar aslında. Bir de işte şunları yapıştırdım. Buraya da normalde şey yazmam gerekiyor. Ne? Depremi yazmam gerekiyor ama yani bayağı yoruldum. Bu yüzden bunu bırakıyorum. Ya aslında yapmam gereken bir cilt bakım vardı bir nevi ama hani şu an cilt bakım bana hiç iyi gelmeyecek <laughs> yani. O yüzden ben direkt buraları falan toparlayıp biraz dinlenmek istiyorum. O yüzden videoyu bitireyim dedim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım biraz da olsa eğlenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.